Efendim bugünkü ilk telefonumuzu hemen alalım inşallah. Alo.
Alo, iyi günler hocam, merhaba. Nasılsınız?
Hayırlı sabahlar hanımefendi. Sağ olun.
Hayırlı sabahlar.
Teşekkür ederim. Buyurun efendim.
Ben size sorularım var. Ben 30 yıllık evliydim. Eşimin ihanetleri, içki, kumar, bütün şeylerden ayrıldım. Yalnız önce dava açtığımda nafaka talep etmemiştim. Geldi eve, ondan sonra öbür bayanla arasını açmış. O evime de giderim, bu evime de giderim dedi. Sen bana karışamazsın. Ondan sonra ve 30 yıldır dedi ben seni ekmekledim dedi. Sen dedi nankör çıktın, beni eve almıyorsun dedi. Bu 30 yıllık yediğin ekmeğin parasını bana ver dedi.
Evet.
Ben hiçbir şeysiz dava açmıştım. Gittim ertesi günü nafaka ve tazminat talep ettim. Ondan sonra iki tane var.
Çocuğunuz var mı hanımefendi?
İki tane çocuğum var.
Kaç yaşında? Kaç yaşında çocuğunuz?
Çocuklarım büyük. Okudular onlar, kendilerini kurtardılar.
Ha, büyüdüler yani.
Evet. Onları okuttum, şey yaptım. Ondan sonra ben nafaka talep ettim. Nafakayı da hakim bana ayda 400 lira verdi. Yalnız kendisi aradı. Ben dedi nafakayı helal etmiyorum dedi. Haram olsun dedi. Tabii bu arada da bir yıldır da alıyorum. Yalnız benim 30 yılım hep böyle geçti.
Evet.
İhanet, içki, kumar, yani borç ödemekle, her türlü şeyle, dayak, zulüm hep yani var. Benim sayemde işe girdi. Ben başkalarının işinde çalıştım. 30 yıl boyunca ev işi, çocuk baktım, temizlik yaptım. Yani hiç gocunmadım, merdivene gittim, hepsini yaptım. Ama bilmiyorum yani sonradan da nafaka talep ettim. Buna da haram olsun diye şey yaptı. Haram mıdır, helal mıdır? Bunu bir sormak istiyorum.
Şimdi aslında öncelikle geçmiş olsun. Allah yardımcın olsun. Çektiğin çileler kefaret olur inşallah. Öyle diyebiliriz. Öyle diyelim en azından.
İnşallah.
Efendim nafakaya gelince İslam fıkhına göre evlilik bağı devam ettikçe size bakmak, iddet süresince de sizin geçiminizi sağlamak zorundadır.
İnşallah.
Ama bunlar bittikten ve ikinizin yolu ayrıldıktan sonra nafaka konusu tartışılabilir bir konudur. Bununla beraber bir zararın tazmini söz konusu olabilir.
Evet.
Nafakayı biz ona yorumlayabiliriz. Nedir zararın tazmini? Yıllarca çalıştınız, belki paranızı ona verdiniz.
Evet, çok borçlarını ödedim. Banka borçlarını, kumar borçlarını çok ödedim.
Tamamdır.
Yıllarca ödedim.
İşte bunları efendim belki sizin mehrinizi ödememiştir, bilemiyoruz.
Hiçbir şeysi, hayır, hiçbir şeysi.
Yani evet, size veremediği sözler vardır. Biz alacağınız nafakaları ona yorumlayabiliriz. Bu anlamda sizin nafaka almanız mümkün olabilir. Bu gerekçelerden dolayı diye ifade edeyim. İhtiyacınız varsa onu almaya devam edersiniz.
Çok ihtiyacım var. Yalnız bir soru daha sorabilir miyim? Benim altınlarım vardı. Müşterek bir ev yaptılar. Şimdi o evde değilim ben tabii ki. Çıktım, ayrıldım.
Annesi, ailesi, kendisi benden aldılar. Bunu dediler ev yaparken kullanalım. Ev yap.
Onu isteme hakkına sahipsiniz. Yani borç olarak verdiğiniz her şeyi isteme hakkına sahipsiniz.
Tamam.
Tamam mı?
Ama vermiyorlar işte. Altınlarımı da aldılar, evde kullandılar. Sonra bir yıl sonra annesi
O zaman siz nafakayı gönlünüzün rahatlığıyla alın, yemeye devam edin. Tamam mı?
tamam oldu. Oldu.
Allah'a emanet olun, sağ olun.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederiz, sağ olun efendim.